Peki kuru öksürük olanlara vereceğimiz bu tarif dışında, sigarayı bırakmak dışında bir başka kürünüz var mı?
Hı hı. Var tabii ki.
<laughs> Onu da alalım sizden.
<laughs> Şimdi orada ıhlamur, zencefil ve yine adaçayı kullanacağız. Bakın burada ıhlamurumuz, zencefilimiz ve adaçayımız var. Bunu bıçağımız şurada var. Tamam. Zencefili yaklaşık olarak şöyle ufak dilimler halinde bir baş parmak boğumu kadar koyacağız. Üzerine ıhlamur çiçeği ekleyeceğiz. Şöyle çiçek ıhlamurdan bir tatlı kaşığı kadar ve yine aynı miktarda adaçayı ekleyeceğiz. Üzerine de yine kaynar suyumuzu koyacağız. Bu kuru öksürük için verdiğimiz ıhlamur özellikle kuru öksürükte boğazı yumuşatmak için son derece etkilidir. O yüzden kışın bol bol ıhlamur tüketiriz. Eskiden annem sobanın üzerine koyardı ıhlamuru. Kıpkırmızı olana kadar suyunu değiştire değiştire devam ederdi. Aslında o yöntem doğru bir yöntem değil. Ihlamuru kaynatmamak gerekir. Ihlamurun içindeki uçucu yağlar son derece kıymetli.
Bir de derlerdi ki kan gibi oldu, çok iyi oldu <laughs> derdi.
Ihlamur kan gibi oldu. Öyle sanırdık. Gerçekten öyleydi biz çocukken. Sobanın üzerinde o suyu değiştire değiştire saatlerce kaynayan ıhlamur kıpkırmızı olur ve hoşumuza giderdi. Ama maalesef o ıhlamurun içindeki bütün etken maddelerin yok olması demek. Dolayısıyla ıhlamuru kaynatmamak, sadece kaynar suyla demlemek, infüzyon yöntemi önemli. Çünkü ıhlamur gibi bitkiler narin bitkiler, uçucu yağları var. Bunları kaynatınca uçucu yağlar yok oluyor, gidiyor maalesef.
Ne kadar da bir içmemiz gerekiyor bu kürü?
Bunu istediğiniz kadar içebilirsiniz. Hiçbir zararı yok, hiçbir ilaç etkileşimi yapmaz. Hiç kimse için tehlikeli değil, kontraindikasyonu yok. Dolayısıyla genç, yaşlı, çoluk, çocuk herkes bunu istediği kadar içebilir.
Adaçayının östrojeni desteklediği söyleniyor. Mesela
Doğru, fitoöstrojen vardır.
erkekler de şey diyor, yani adaçayı kadınlara faydalı, erkeklere faydalı değil, içebilirler mi?
Adaçayı içti diye hiçbir erkeğin erkekliğine halel gelmez, merak etmeyin. İçebilirsiniz. Adaçayının içerdiği östrojenden ne olacak Allah aşkına? Evet, fitoöstrojen içerir ama bu insan sağlığına zararlı bir fitoöstrojen değildir. Erkeklere de herhangi bir zarar vermez, merak etmeyin.
Peki kuru öksürük için, öksürük için, alerjik öksürük için yapacaklarınızı ve evde alacağınız tedbirleri, önlemleri hocamız tek tek sıraladı. İnşallah her birinize şifa olsun.
İnşallah.
Kuru öksürüğe yakalanmamak için ne yapma, yani sağlıklı olmak için ne yapmanız gerektiğini tek tek anlattı. Yine anlatmaya devam edeceğiz. Bu kez sizi ağrılardan kurtarmaya geliyoruz.
Evet, soğuklarda değil mi?
Evet. Ve bir şey söyleyeceğim. Son dönemde ne kadar arttı değil mi?
Hı hı.
Herkes genç, yaşlı, kadın, erkek ağrılarla uyanıyor.
Tabii.
Ve değişik hastalıklar var.
Tabii.
Fibromiyalji gibi.
Hı hı. Bunların hepsi romatizmal hastalıklar aslında. Zaten konuşmamız gereken konu bu. Romatizmal hastalıklar niye arttı? Fibromiyalji niye arttı? Romatoid artrit niye arttı? Ankilozan spondilit niye arttı? Eskiden rahmetli Suna Pekuysal da vardı. Hani iki büklüm olmuş, yürüyemiyor artık, iki büklüm bükülmüş. Şimdi bakıyorsunuz gencecik çocuklar, hatta gerçekten çocuklarda bile artık görmeye başladık. Ankilozan spondilit de geliyor. Veya insanlar günlük hayatlarını devam ettiremeyecek kadar Eklem ağrıları yaşıyorlar. O kadar çok arttı ki artık neredeyse toplumun tamamında bir eklem ağrısı şikayeti var. Fibromiyalji de bunlardan bir tanesi. Kas romatizması olarak adlandırılır. Fibromiyalji karakteristiği olarak baktığınızda kan tahlilleriyle teşhis edilebilen bir hastalık değildir. Fibromiyalji'de yoğun sırt ağrıları vardır. Özellikle omuzlar ve ense tarafına doğru yayılan sabah tutukluğu vardır. Hasta kalktığında hareket etmekte güçlük çeker, eklem katılığı vardır ve uyku bozukluğu vardır. Bu üçlüyü gördüğünüz zaman hastaya fibromiyalji teşhisi koyarsınız. Şimdi ben bunları saydığımda muhtemelen ekran başındaki bir sürü insan bunların hepsi bende de var diyor. Kafalarını sallıyorlar. Evet doğru. Bugün toplumda fibromiyalji yani sırt ağrıları, sabah tutukluğu, uyku bozukluğu son derece yaygın görülüyor. Üstelik bunlar birbirini tetikleyen faktörler. Hasta ağrıdan dolayı uyuyamaz. Uyuyamadığı için ağrısı daha çok artar. Ağrısı artınca sabah tutuk olarak uyanır ve bir kısır döngüye girer iş. Fibromiyalajide ne yapılır? Fibromiyalajide size ağrı kesiciler verirler. Hatta kortizonlar verirler. Ama maalesef bunlar kâr etmez. Çünkü fibromiyalji bir otoimmün hastalıktır. Bağışıklık sistemi hastalığıdır. Fibromiyalajide siz beslenmenizi düzenlemediğiniz sürece hiçbir şey sizi iyileştirmez.
Aldığımız hiçbir ilaç, yaptığımız hiçbir uygulama.
Maalesef. Maalesef. Sadece geçici olarak ağrınızı keser ama hastalığınızı iyileştirmez. İyileşmek istiyorsanız mutlaka beslenmeyi düzene sokmak zorundasınız.
Peki neden hocam hep kışın ağrılar artıyor?
Çünkü soğuk hava ağrıları tetikler. Özellikle romatizmal hastalıklarda hava değişimi, yani sadece soğuğa geçiş değil, soğuktan sıcağa geçiş, yani sonbahar ve ilkbahar dönemleri ağrıların tetiklendiği, atakların yaşandığı dönemlerdir. Sadece hava geçişleri değil, aynı zamanda stres, uykusuzluk, yorgunluk, aşırı üzüntü, bir takım hastalıklar ve ilaç kullanımları da yine aynı şekilde ağrılarınızı tetikleyebilir. Örneğin nezle olduğunuzda ağrılarınız tetiklenir. Bu beklediğimiz bir durumdur. Onun için mutlak surette sizin sağlıklı, dengeli bir yaşam sürmek için uğraşmanız gerekir eğer romatizmal hastalığınız varsa.
Peki fibromiyalji aynı zamanda şu mudur hocam? Mesela her tarafında ağrılarla uyanırsın.
Hı hı.
O doktora gidersin, bu doktora gidersin, şu doktora gidersin. Hiç kimse hiçbir şey bulamaz ve sana en sonunda psikolojik yaftası yapıştırırlar. Bu ağrılar psikolojik.
Şimdi maalesef öyle oluyor ve hastaların çoğu elinde antidepresanlarla geliyor. Zaten hatta bu hastalığın tedavisinde, tedavi protokollerinden bir tanesinde de antidepresanlar var. Niye? Bunlar daha çok antipsikotik de verilir. Yani gece uykusunu düzenlemek için de ilaçlar verilir, uyku ilaçları da verilir. Çünkü maalesef modern tıbbın elindeki hiçbir ilaç fibromiyajda etkili değildir.
Hı hı.
Verilen hiçbir ilaç fibromiyaljiyi tedavi etmez ve son tahlilde işte sana bir antidepresan verelim durumuna gelinir. Hastalar da maalesef ellerinde bu ilaçlara gelir. Oysa ki antidepresanla değil, fibromiyalji beslenmeyle iyileşir. Fibromiyalji tedavi etmekte hiç zorlanmadığımız bir hastalıktır bizim. Beslenmesini düzene sokan hasta fibromiyajdan kurtulur. Ne ağrısı kalır ne başka bir şey kalır ama maalesef hastalara beslenme verilmez. Onun yerine işte bildiğiniz ağrı kesiciler, ilaçlar, antidepresanlar verilir ve hastalar çile çeker. Ömür boyu ağrılarla yaşarlar.
Fibromiyalji hastasıysanız burada anlattıklarımızı yaparak fibromiyalji'den kurtulabilirsiniz. Bu sizin elinizde ama siz kendi doktorunuz olacaksınız. Eğer fibromiyaljiniz varsa glutenden uzaklaşacaksınız, işlenmiş gıdadan uzaklaşacaksınız, karbonhidrattan uzaklaşacaksınız. İşlenmiş gıda deyip geçmeyin. Fibromiyaljiyi tetikleyen en önemli etkenlerden bir tanesi. Çin tuzu denilen katkı maddesi.
Gıda mı?
Monosodyum glutamat. Bugün sizin yediğiniz tüm hazır gıdalarda lezzet artırıcı olarak bu katkı maddesi var. Ve bu katkı maddesini aldığınız zaman fibromiyaljiyi tetiklediği gösterildi. Monosodyum glutamatın verdiği bir lezzet her şeyde var.
En çok neyde var hocam mesela?
Restorana girdiğiniz zaman hani o hamburgercilerde bir koku alıyorsunuz ya, böyle bir lezzet kokusu. İşte o kokuyu veren monosodyum glutamat. Dikkat edin, o koku işte pizzacılara girdiğinizde de aynı koku var. Hamburgercilerde de var ve hepsinde aynı koku. Nasıl hepsinde aynı koku oluyor? İşte o kokuyu veren madde o Çin tuzu dediğimiz madde.
Çin tuzu yüzünden.
Niye Çin tuzu deniliyor? Dünyada ilk önce Çin yemeklerinde bu uygulanmaya başlanmış. Ama bununla ilgili öyle ciddi yayınlar var ki Çin tuzu sendromu denilen bir sendrom var Amerika'da. Çin tuzu sendromu tıpkı fibromiyalji ile birebir bulguları örtüşüyor. Niye? Sürekli ve fazla miktarda Çin yemeği yemekten dolayı, hazır gıda yemekten dolayı insanlarda görülen bir rahatsızlık durumu bu. Bizde Allah'a şükür daha o kadar çok hazır gıda yok ama o yolda gidiyoruz. Yani maşallah biz de Amerika olduk desek yeridir. Hazır gıdalar o kadar hayatımıza girdi. Hazır gıdalar yediğiniz sürece vücut ağrılarından kurtulamazsınız. Gluten yediğiniz sürece vücut ağrılarından kurtulamazsınız. Bu katkı maddeleri olan herhangi bir gıda yediğiniz sürece vücut ağrılarından kurtulamazsınız. Ne yapacağım? Bütün bunları hayatımdan çıkaracağım. Bol yağ, bol protein, bol sebzeyle besleneceğim. Sakatatlara ağırlık vereceğim. Paça çorbası, kemik suyu, ciğer, işkembe. Burada da probiyotiklerin yeri var. Probiyotiklerin yeri olmayan hastalık yok. Dolayısıyla fermente besleneceğim. Ev sirkesi, ev turşusu, ev yoğurdu yiyeceğim. Evde mayalanmış kefir içeceğim. Ve kuru yemişleri, yağlı tohumları ihmal etmeyeceğim. Birazdan magnezyumdan bahsedeceğiz. Magnezyum eksikliği fibromiyalji ağrılarını tetikler, artırır ve magnezyum eksikliğini takviye etmeden ağrılardan kurtulamazsınız. Yani olayı tek bir açıdan ele almayacağız. D vitaminimizi yüksek tutacağız. Bütün bunlara dikkat ederseniz fibromiyalji'den kurtulursunuz. Bakın daha takviye demedim, daha kür demedim, beslenmeden bahsediyorum sadece.
Evet.
Bu işin temeli beslenmedir. Beslenmeyi düzene sokarsanız fibromiyalji de iyileşir, merak etmeyin.
Ama artık galiba hani D vitamini gibi magnezyum da mutlaka herkesin kullanması gereken bir gıda takviyesi değil mi?
Evet. Maalesef artık kullanılan tarım zehirlerinden dolayı, özellikle ayrık otu ilacından dolayı glifozat, marka ismi vermiyorum, etken madde ismi, glifozattan dolayı magnezyum eksikliğini çok sık görmeye başladık. Bütün minerallerde denge bozukluğu oluştu. Çünkü bu ayrık otu ilacı bir şelasyon ajanı, yani mineralleri bağlıyor. Bu glifozat aldığı ilk patenti Su borularının içini açmak için almış. Eski galvaniz borular kireçlenir tıkanırdı ya, su boruları. O boruların içini glifozatla açıyorlarmış. Sonradan ayrık otu ilacı olarak kullanılmaya başlanıyor. Ve o kadar zehirli bir madde ki bizim yediğimiz her tarım ürününde maalesef artık glifozat var ve bizim vücudumuza girdiği zaman bizim vücudumuzdaki mineralleri de bağlıyor. Dolayısıyla işte magnezyum eksiklikleri çok fazla görülür hale geldi. Üstelik bu öyle enteresan bir durumdur ki D vitamini, K2 vitamini, magnezyum ve kalsiyum bu dördü birlikte bir aks içinde çalışırlar. Gerek kemik sağlığı, gerek hücre duvar yapısı, gerekse vücudumuzdaki yüzlerce metabolik fonksiyonda bunlar görev alır. D vitamininiz yükselmiyorsa magnezyuma bakacaksınız. Magnezyum yükselmiyorsa D vitaminine bakacaksınız. İkisini birden takviye olarak vermek zorunda kalıyoruz. Toplumda magnezyum eksikliği ve D vitamini eksikliği artık öyle bir hale geldi ki neredeyse toplumun tamamını tutar hale geldi. Ve magnezyum eksikse, D vitamini eksikse o zaman vücudunuzdaki ağrılar da kesilmez. Onları mutlaka yükseltmemiz gerekir bizim.
Kramplar da galiba değil mi hocam?
Hem kramp, hem zihinsel <clears throat> beyin sislenmesi dediğimiz durum, hem kalpte ritim bozukluğu, dünya kadar probleme yol açabilir magnezyum eksikliği. Özellikle halsiz hissediyorsanız, yorgun hissediyorsanız, beyin sislenmesi varsa, uyku bozukluğu varsa akşamları, kas krampları, sırt ağrıları varsa o zaman mutlak surette magnezyum seviyenize baktırın. Ben magnezyumu hastalarımda 2.3'ün altına düşürmemeye çalışıyorum. Yani değil 2'nin altına, normal referanslara aslında 1.5 ve üzeridir, 1.6 ve üzeridir. Ama ben 2.3'ün altına düşürmemeye gayret ediyorum magnezyumu.
Evet. Şimdi sevgili seyirciler, bazen böyle çok agresif ve bizden uzak gibi görünen gıdalardan bahsediyor hocam. Yani şey diyebilirsiniz, yani Çin tuzu zaten ben yemiyorum ki.
Hı hı. Yiyorsunuz.
Evet, yiyoruz ama her gün yiyoruz ama yani bilmiyoruz, farkında değiliz.
Her gün yiyorsunuz, farkında değilsiniz. Bilmiyorsunuz tabii.
Ama her gün yediğimiz ve mutfağımızda bize zarar veren başka gıdalar da var. Az önce gördüm ekrana getirdiğinizde.
Hı hı. Hı hı.
Mesela fibromiyalji hastasıysanız patlıcan, domates, biber, patates.
Hı hı. Tabii. Atak döneminde yememeniz gerekir.
Ne kadar aslında dördü ne kadar masum.
Evet. Bu aynı zamanda tüm romatizmal hastalıklar için geçerli. Bunlar aynı aileye mensup sebzelerdir. Solanaceae ailesi. Patlıcan, biber, domates, patates. Bunları romatizma hastaları atak döneminde tüketmemeliler. Atak döneminde bunlar ağrıları tetikler, daha çok ağrı yaşamanıza sebep olur. Çok doğru, bunlar her gün soframızda olan sebzeler ve tabii ki yani bir patlıcanı hepimiz çok seviyoruz, domatesi hepimiz çok seviyoruz ve bize zarar vermez diye düşünüyoruz.
Ve çok masum.
Ama maalesef romatizma hastalarının ağrılarını atak döneminde bu bitkiler tetikler. Onun için romatizmal hastalıklarda atak döneminde bunlardan uzak durmakta büyük fayda var. Ama en çok tetikleyen, hep bunu söylüyorum, glutendir.
Evet.
Glutene çok dikkat edin. Bütün bu zararlı gıdaları bir tarafa koyun, gluteni bir tarafa koyun. Çünkü gluten bugün hayatımızda bulunan en tehlikeli biyolojik ajandır. Gluten yapıştığı için bize bu kadar zarar verir. Bu sebzelerin, meyvelerin hiçbirisi yapışmaz ama gluten yapışkandır. Bizim hayatımızda başka bir yapışkan gıda yok. Onun için glutene özel bir önem verin. Gluten yediğiniz sürece iyileşemezsiniz.
Şimdi özellikle tansiyon hastasıysan ekran başında kalmalı ve tansiyon hastalığında bir madde var ki bu vücudunda eksikse seni çok farklı yollara götürebilir.
Hı hı.
Halbuki alacağın bir takviyeyle onu o kadar güzel düzenleyebilirsin ki. Bunu reklamdan sonra konuşacağız.